Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Lütfen saçımın kusuruna bakmayın çünkü acayip derecede <laughs> birbirine girmiş vaziyette. Ve eve geldik. Ben böyle dün birazcık saçımın rengine bakmak için makyaj falan yaptım suratıma. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Lina Karen'in fotoğraf çekimine gideceğiz arkadaşlar. O kadar heyecanlı ve o kadar mutluyum ki size anlatamam. İlk doğduğunda yaptırmak istediğim bir şeydi. Nasip olmamıştı. İlk doğduğunda biliyorsunuz doğduktan bir süre sonra pandemi çıktı. Bunlar pandemi bebekleri oldular yani. Onun için böyle birinde gördüğümde falan hep böyle içim gidiyor. Diyordum ki işte keşke ben de yaptırabilsem diyordum. Şimdi inşallah gideceğiz bugün. Konseptlerimizi belirledik. İnşallah çok güzel bir çekim olacak. Böyle biz şimdi hazırlanacağız. Annemlerden gidip pastamı alacağız vesaire derken öyle günümüze devam edeceğiz. Sizlere de bir merhaba demek istedim. Böyle o zaman günümüz başlasın artık.
Evet arkadaşlar, pastamızın son halini size göstermemiştim. Şöyle göstereyim. Ben sabaha karşı pastamın üstünü böyle çiçeklerle süsledim. Bu çubukları da taktım. Böyle şöyle düzelteyim hatta. Lina is two yazıyor üzerinde. Dediğim gibi böyle çiçeklerle de süsledim. Arkası da böyle bu şekilde oldu. Şimdi ben giyinmeye gidiyorum.
Evet arkadaşlar, evde annemlerde bir şey mi bırakmışım dün. Gittim hemen aceleyle onu aldım. Geldim, üstüm başım berbat vaziyette. Sadece makyajımı yapabildim. O kadar acelem var ki onu da sizlere çekemedim. Şimdi gideceğim, saçımı başımı yapacağım, üstümü giyineceğim ve hemen aşağı ineceğim. Evet arkadaşlar, giyindim, hazırlandım. Sizce nasıl olmuşum? Elbisenin böyle biraz bolluğu var aslında. Şöyle göstereyim size. Bayağı bir bol geldi, şöyle göstereyim. Ama bence çok tatlı oldu. Böyle bu şekilde. Şimdi hemen ayakkabılarımı giyiyorum. Ozan'la Lina aşağıya indi. Ben de aşağıya iniyorum. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Rengi tam olarak şu an belli oluyor aslında. Böyle. Şimdi aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi ben hazırlandım. Böyle bu elbisemi giydim. Evde de zaten size göstermiştim. Fakat Lina daha hazırlanmadı. Lina'nın zaten giyeceği bütün kostümler oradan ayarlanacak arkadaşlar. Yani biz evden kıyafet ya da herhangi bir şey götürmeyeceğiz. Onun bütün kıyafetleri oradan verilecek. Bakın garajdan çıktık şimdi. Saçımın rengi de iyice ortaya çıktı. Böyle şimdi biz gidiyoruz.
Geldik. Dışarı soğuk olduğu için, yani üstümü giyinip geldiğim için ben böyle Ozan'ın montunu giydim üstüme. Bayağı uzundu yol. Yani bayağı bir zorlandık gelirken de. Lina. Lina. Lila. Bay bay yap. Bay bay yap. Ay oralı. Lina da bebek koltuğunda çok sıkıldı. Bu arada geldiğimiz yer burası arkadaşlar. Şimdi içeriye gireceğiz. Şöyle göstereyim etrafı da size.
Şimdi rezidansa girdik böyle. Kata doğru çıkıyoruz. İnşallah çok güzel geçer.
İyi ki doğdun Lina. Alkış yap kendine, alkış yap. Hadi.
Lina. Hapş. Cik cik. Lina. Balon nerede balon? Nerede? Bana göster.
En yap pasta, en yap pastaya.
Lina.
Aa, Lina eline ne oldu?
Lina bana göster.
Abla elini göster. Bak bak elini göster.
Lina eline ne oldu Lina?
Bana.
Arkadaşlar bugün Lina'nın fotoğraflarını çektirmek için Kübra Hanım'ın stüdyosuna geldik. Şöyle göstereyim, stüdyosunda biz çekimden sonra biraz dağıldı ama şöyle bayağı konseptler çekiyor. Birazdan içeriği de göstereceğim size. Kübra Hanım, nasılsınız? İyi misiniz öncelikle?
Şu an biraz yorgunum ama Lina hareketli bir bebekti.
Evet.
Ona rağmen çok güzel fotoğraflar yakaladığımızı düşünüyorum.
Evet. Evet.
Her şey güzel geçti. Size çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Evet. Çok yorduk sizi. <laughs> Her türlü organizasyonun fotoğraflarını çekiyor musunuz?
Olsun, hiç önemli değil.
Bir yerlere gidiyor musunuz? Sadece kendi stüdyonuzda mı çekiyorsunuz?
Şöyle, stüdyo çekimleri, dış mekan çekimleri, anne baba dış çekimleri ya da konseptleri de dışarıda çekebiliyorum.
Evet. Hı hı.
Doğum günü çekimlerine katılıyorum, nişan çekimleri, tabii doğumlara da gidiyorum, hastanelere.
Doğumlara da gidiyorsunuz.
Yani oldukça aktifim.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
5 <laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, çok profesyonelsiniz. Yani arkada böyle görüyorsunuz malzemeleri.
<laughs> Evet.
Her türlü malzeme var. Biz buraya yani pijamayla da gelsek burada çok şık fotoğraflar çekilip çıkabilirmişiz, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Çok profesyonelsiniz gerçekten.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
5 yıldır yapıyorum bu işi. İşimi çok seviyorum. <laughs> Yani o yüzden de hep işime yatırım yapıyorum genelde, gördüğünüz gibi.
Evet, gerçekten çok belli. Evet. Biz bugün Ataşehir'e geldik bu arada arkadaşlar.
Evet.
Sizlere de ben aşağı sayfayı etiketleyeceğim. Kübra Hanım'ı bugün biraz yorduk.
<laughs> Olsun, hiç önemli değil.
<laughs> Şimdi artık çekimlerimiz bitti. Biz eve geçiyoruz. Sizlere de böyle Kübra Hanım'ı bir tanıştırmak istedim. Şöyle size stüdyosunu da göstereyim. Burası dediğim gibi biraz dağıldı. Size içeride kostümleri de göstereyim birazdan.
Evet.
Gösterebilirim değil mi kostümleri de?
Tabii ki tabii ki şu an biraz dağınık ama toparladığımız zaman onları da çekeriz.
Evet. Tamam. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Size.
İyi ki geldiniz. Enerjiniz için ve güler yüzünüz için çok teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kübra Hanım'ın kostümlerinin ve fotoğraf çekimlerinde kullanmış olduğu böyle temalarının, ürünlerinin hepsinin olduğu odaya geldik. O kadar çok çeşit var ki böyle insan gerçekten hangi birini kullanacağını şaşırıyor. Kendisi çok ilgili bu konuda. Her konseptte farklı farklı temalar kullandı bizim için. Şöyle size göstereyim birkaç tane. Kübra Hanım hatta kendisi göstersin size.
Evet.
Bu yeni geldi değil mi?
Tabii bu yeni geldi. Aile çekiminde kullandık bunu sizin için.
Evet.
Yanında şöyle bir tacı var.
Evet.
Şöyle şahane bir asası var.
Evet, gerçekten çok güzeldi.
Evet, bu yeni geldi dediğim gibi. Şöyle bırakayım. Bunu genelde sonbahar konseptlerinde de kullanıyorum.
Evet, çok güzel bir renk.
Harika, gerçekten çok güzel. Buna da uygun bandana var. Aslında buradaki elbiselerin geneline bandana ya da bonet yaptırdım ben zaten.
Hepsine evet. Evet. Şurayı göstermek istiyorum ben özellikle.
Evet.
Biz kullandıktan sonra biraz dağıttık.
Orası evet karıştı.
Ama şunu kesinlikle göstermek istiyorum. Kübra Hanım'ın neredeyse her elbisesine uygun şöyle bir tacı var arkadaşlar. Sırf yani bu taçtaki işçilik bile aslında yani işinize ne kadar önem verdiğinizi gösteriyor, biliyor musunuz?
Çok teşekkür ederim, evet.
Çünkü ben çok araştırdım gelmeden önce hani nereye gitsem, nerede çektirsem diye.
Hı hı.
Gerçekten mesela annemin elindekini de şöyle göstereyim. Bununla ne diye geçiyor bu?
Evet. Bu kış konsepti için hazırladım bunu.
Kış konsepti değil mi? O kadar şık ki.
Evet.
Ve bunun içi de var. Yani hepsi böyle takım halde ve bu pandemi döneminde de temizliğe aşırı derecede önem veriyorlar.
Evet, kesinlikle.
Yani dezenfektanları olsun, maskelere inanın ben şu an maskeyi çıkarmasını rica ettiğim için video için çıkardı. Çekim yaparken birkaç yerde çıkardı yine. Çok çok dikkat ediyorlar gerçekten. Şimdi elinde de görüyorsunuz.
Evet, şöyle vintage model elbiselerim mevcut.
Evet.
Şu şekilde.
Bunlar çok moda bu sene.
Evet, şapkası da var.
Yani Lina çok duran bir çocuk olsa birkaç konsept daha çekilebilirdik ama yani 4-5 konsepte bile biz zor idare edebildik.
Evet, kesinlikle. Şöyle, evet, şu tarz Pamuk Prenses konseptlerim var.
Evet, çok tatlı. Biz bununla da çekildik. Göreceksiniz zaten videoyu izlerken. Yani baya baya burada ürünleri var.
Ya o kadar çok ki inanın gösteremiyorum. Şöyle kırmızı başlıklı kız mesela konsepti mevcut.
Evet, bu da çok güzel. Çok güzel gerçekten.
Pelerini.
Yani Pamuk Prenses çekmeseydik bunu çekebilirdik <laughs> gerçekten. Bu da çok güzel.
Evet.
Ya gerçekten uğraşılmış, emek verilmiş. Hepsiyle teker teker. Bu da pasta patlatma konseptlerinin.
<laughs> Evet.
Yani bunları alıp hani insanlar bazen kendi evinde çekiyor. Bunları alıp çekilmeye kalksanız gerçekten asla buradaki gibi olmaz, öyle söyleyeyim. İlgi, alaka, eşya.
Çok teşekkür ederim. Bakın.
Şuna bakar mısınız? Benim gözüm bunda çok kaldı ama işte fırsatımız olmadı o kadarlık çekilmeye.
Evet. Bu da böyle tiril tiril.
Evet, çok güzel. Ben her şey aynen, bakın şurada yaşlara bile bandana yapmışlar, görüyor musunuz?
Bunun da yine bandanası var ya da saç tokası var. Aynen. Evet.
Yani ben buraya sıfır geldim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bakın burada erkek çocuklar için de var ayrıca. Hatta birkaç tane de erkek çocuk modeli göstereyim.
Var var bir sürü.
Biz hep kızdan gittik Lina yüzünden.
Tabii ki hemen göstereyim. Mesela o kadar çok ki yani şöyle pilot, evet.
<laughs> Pilot değil mi bu? Çok şık gerçekten. Ya buna ne güzel konseptler olur mesela. <laughs>
Evet. Winnie the Pooh konsepti var mesela.
Evet, çok tatlı. Onun bakın burada da böyle.
Onun şu şekilde oyuncağını da yaptırdım ben.
Çok güzel.
Bakın.
Ellerinize sağlık.
Çok tatlı.
Gerçekten yani hani böyle bir kıyafet olması bile değil. Burada onu tamamlayacak bir sürü eşya var gerçekten.
Şöyle kovboy, çiftlik, evet.
Bu da şey mi oluyor? Cowboy değil mi? Texas.
Onun bir değişiği daha var.
Bakın böyle burada kütükler falan. Yani tam bir fotoğrafçı Kübra Hanım, öyle söyleyeyim size. <laughs> Sayfasını zaten etiketleyeceğim size aşağıya.
Şöyle erkekler için bakın.
Çok tatlı gerçekten. Şurada aslanlı bir şey mi görüyorum sanki?
Evet, aslan kostümü de var. Onun şu an sadece şapkası olduğu için gösteriyorum. Aslında şu, bakın şu da şapkası.
Çok güzel. Bu işte. Ben gördüm sayfanızda. Kübra Hanım'ın Instagram'dan sayfasına muhakkak bakın.
Ay,
Şöyle şuraya bir yere sayfasını zaten sohbet boyunca bırakıyor olacağım.
şu da şöyle şapkası.
Bu farklı yine.
Gerçekten çok şık. Yelek mi oluyor?
Bu da kovboy tarzı.
O da kovboy. Bir de her konseptten de birkaç kıyafet alternatifi ayrıca.
Evet, aynen öyle.
Şapkalarına kadar.
Tabii ki. Bakın şöyle şapkamız var.
Evet, gerçekten her şey böyle uydurulmuş birbirine, öyle söyleyeyim. Hepsi birbiriyle kombin. Bakın şurada şöyle yine detaylar var. Zaten fotoğrafları Instagram'dan göreceksiniz. Dediğim gibi ben Kübra Hanım'ın Instagram'ını bırakacağım da aşağıya.
Evet. Kaldı.
Oradan da kendisini takip edersiniz. Böyle fotoğraf çektirmek isteyen de bebişlerinin muhakkak Kübra Hanım'ın sayfasına bakın.
Şöyle yeni doğan göstereyim.
Bu şey mi oluyor?
Yeni doğan kaplan tiger.
Kaplan, kaplan aynen. Çok güzel gerçekten ve bu el örgüsü.
Yani her şeyin uyumlu olması birbiriyle çok mükemmel bir durum.
Evet. Evet, gerçekten her şey on
Yani bu kadar kostüme her şey uyumlu.
Evet.
Bir konseptiniz tamam, yani birbirini tamamlamış.
Aynen işte olay o zaten.
Ama zaten bir konsepti oluşturmak benim yaklaşık bir bir, bir buçuk ayımı alıyor.
Değil mi?
Tabii önce kafanda tasarlıyorsun. Hani ne yapmalıyım, farklılık ne katmalıyım.
Ne olabilir?
Ondan sonra işte arka planı, background'u ayrı yaptırıyorsun. İşte kostüm istiyorsun mesela. Kafanda tasarladın kostümü. Onu nerede ben kaliteli yaptırabilirim?
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Lafınızı böleceğim ama ben araştırırken şey fark ettim mesela. Birçok fotoğrafçı bu bebek fotoğrafı, bir yaş fotoğrafı çekiyor.
Hı hı.
Sizin arka planlarınız da böyle 3 boyutlu gibi. Yani sanki canlı, yani böyle yapay durmuyor.
Evet. Evet, çoğu zaten siz de gördünüz. Ev mesela, kırmızı başlıklı kızla çektiğim ev mesela gerçek ahşap bir ev.
Tabii. Evet, evet, aynen.
Siz de gördünüz.
Aynen.
Mantarlar gerçek.
Evet,
Yedi cüceler
Her şey. 7
evet, evet.
gerçek.
cüceleri bile var ve el örgüsü yani.
Evet.
Hani öyle bir basit bir şey değil hiçbir şey.
Hı hı. Evet, keçeden yedi cüceler mesela. O kenarlara koyduğum evin üstündeki yapraklar gerçek.
Her şey.
Yani hazır değil.
Aynen.
Bazen hazır arka plan evet kullanıyorum ama genellikle mümkün değil.
Çünkü hepsini bulmanız mümkün değil.
Ama genellikle şöyle söyleyeyim, yanında kullandığım malzemeler gerçek. Siz de gördünüz.
Hepsi gerçek. Evet ya
Evet.
Evet,
inanın çok samimi söylüyorum ya, ben Lina'dan şüpheliydim.
Yani hı hı.
Durmaz, baş edemezler. Hem yönetiminiz çok iyi, olayı idare edebiliyorsunuz, hem eşyalar.
Çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten güvenle gelebileceğiniz bir yer fotoğraf için.
Çok teşekkür ederim.
kombi.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çekildik resimlerimizi. Şimdi çıkıyoruz. Ama burası İstanbul'un iki, yani bizim yaka değil öyle söyleyeyim. Biz Avrupa yakasında oturuyoruz bilmeyenler için, yani İstanbul'da yaşamayanlar için. Burası Anadolu yakası olarak geçiyor. Biz Avrasya'dan geldik, sizlere de onları çektim zaten. Şimdi
Fenerbahçe.
Trafik vardır diye korkuyorum açıkçası. Lina da kesin yolda uyuyacak. Çünkü orada çok uykusu geldi artık son konsepte. Az önce konuşamadım tam olarak. İşte şimdi arabaya bindik. Eve doğru gideceğiz. Şu an haritadan bakmamız lazım. Eve ne kadar gösteriyor. Bu arada fotoğraf çekimi de gerçekten yani aslında araya bir konsept daha sıkıştırmak isterdim ama buna da şükrediyorum şu an. Çünkü Lina'dan bu kadarını bile beklemiyordum.
Lina uyudu galiba, uyuyor.
Lina bence devrilecek zaten şimdi. Çünkü son konsepte artık bayılacaktı. Ama gerçekten çok güzel fotoğraflar çıktı. Yani heyecanla bekliyorum gelmesini. Öyle bakalım. Anne sen de çok yoruldun mu?
Ya tabii ki yoruldum. Nasıl yorulmayayım ki? Sabahtan beri çıkmışım.
Aynen. Ama çok güzel fotoğraflar çıktı ortaya.
Sağ olsun Lina hiç yerinde durmadığı için sürekli böyle bir hareketlilik içinde. Ama o da çok yorgun düştü şu an.
Kadın bile yani Kübra Hanım bile Lina'yı görünce dedi ki ya hani bir iki konsept anca demişti yani. Ve biz şu an 3 saattir falan oradayız. Yorulduk ama değdi bence. İnşallah biraz orada çıplak ayakla falan gezdi.
Çok güzel oldu ama. Yani yorulmaya tabii ki yorulmaya değdi.
Aynen yorulduğumuza değdi ama.
Çünkü çok güzel pozlar
Evet arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Şöyle açayım. Önce galiba burada salata, meze tarzı şeyler var. Şunları indireyim sofraya.
Yoğurdu versene ayranı.
Annem de burada ayran yapıyor. Şöyle yoğurdu vereyim ona da. Acıktın mı Lina? Acıktın mı Lina? Acıktım. <laughs> Buradan böyle çiğ köfte çıktı. Burada da böyle bayağı büyük bir ne derler buna, çoban salatası var. Burada da lavaş ekmeklerimiz var.
Adamlara güzel göndersinler diye misafirimiz var dedim. Bayağı doldurmuşlar bakın. Şimdi şöyle yemeğimizi açıyorum. Aşkım dur, elini çizersin.
İyi bak.
Aa, güzel göndermişler gerçekten. Şöyle içinde göstereyim.
Oradan suyu versene bana.
Tamam aşkım. Şimdi arkadaşlar biz yemeklerimizi yemeye başlayacağız.
Çocuk düşürecek, çocuk düşürüyor.
Evet arkadaşlar, biz evde yokken Lina'ma böyle çiçek sepetinden kutular gelmiş. Bir tanesi böyle Zozan halası ve tatlı kuzeni Almina'dan. Şöyle çok da güzel bir not var. Üzerinde böyle çok tatlı pembiş bir solmayan gül göndermiş halası ve kuzeni kendisine. Bir de böyle kutu içerisinde ayıcığı var. Bir tane de şöyle göstereyim. Babaannesi ve diğer halalarından gelmiş kızıma. Şöyle notunu da göstereyim. Bunlar biz yokken gelmişler arkadaşlar. Kapıya bırakmışlardı çiçek sepetinden.
Evet arkadaşlar, biz artık evimize geldik. Sizlere de burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için ve günümüze eşlik ettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Muhtemelen bir sonraki videomuzda yine bu doğum günü hazırlıklarıyla ilgili olacak. Bugün feci derecede yoruldum. O yüzden artık bu videoyu burada kapatayım istiyorum. Bakalım bir sonraki videoda birlikte nerelere gideceğiz. Demiş olduğum gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.